Hayatınızda değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Kendimi.
Neyi değiştirirdim ya? Hay- hayatıma aldığım insanların hepsini değiştirirdim.
Gerçekten doğru söylüyor.
Hepsini değiştirdim. Baştan sona. Hepsi gitsin hayatımdan.
Öncelikle köyümü değiştirirdim.
Evet, köyümü de değiştirirdim. Ailemi değişmezdim ya.
İktidar. Çok mu şey oldu bu? Yani bilmiyorum, umarım linç yemem de yani kararım değişmez, cevabım değişmez.
Neyi değiştirmek isterdim? Ee, memnunum hayatımdan ya.
Bilmiyorum ki. Neyi değiştirirdim? Ee, Türkiye'yi değiştirirdim. <laughs>
Hayatımda değiştirmek istediğim o kadar çok şey var ki hangi birini söyleyeyim?
Hayatın başlangıcı olurdu. Bugünkü aklımla yirmi yaşında olmayı isterdim. Anlatabildim mi bugünkü tecrübelerimle?
Zaman olabilir, evet.
İktidarı değiştirdik. İktidarı değiştirdik. Bu iktidar Bu iktidar gitsin, her şey bizim için daha iyi olur.
Aynen öyle.
İktidardan hiç memnun değiliz. Onun için hayatımızda ilk değiştirmek istediğimiz iktidar.
Üstünde baskı, kendi üstümüzde baskı hissediyoruz. Özgürce bir şey konuşamıyoruz. Onun için çocuklarımızın geleceği var, torunlarımızın geleceği var. Çocuklar, gençlere üzülüyorum gerçekten. Bu ülkede özgürlük yok, gençler için aynı şey. Eğitim iyi değil, ekonomi iyi değil, özgürlük iyi değil. Yani daha ne diyebilirim ki? Türkiye'de hiç bir gelişme yok, bir ilerleme yok. Avrupa ülkelerine bakıyor, hep gelişmiş ülkeler, ilerlemiş ülkeler, ekonomisi, sanayisi. Bizim ülke gittikçe geriye gitti. Orta Doğu'ya hevesleniyoruz. Orta Doğu'ya yöneliyoruz. Onların hayrı olsaydı kendine olurdu.
Düşüneyim. Neyi değiştirirdim? Bilmiyorum ki neyi değiştirirdim.
Bir şey değiştirmezdim herhalde ya.
<clears throat> Aklıma şu an bir şey gelmiyor.
Yaşadığım yer falan olabilir sadece.
Peki neresi?
Neresi bilmiyorum. Denizde olan bir yerde yaşamak isterdim, öyle değil.
Değiştirmek istediğim bir şey yok zaten. Her şeyi yaşıyorum ben şu an.
Bilemedim şu an. Neyi değiştirirdim?
Ee, yaşadığım şehri.
Yaptığım pişmanlıklarımı.
Bu, bu kadar mı?
Ya daha vardır da aklıma gelmiyor.
Neyi değiştirdiniz?
Ömrü. Bıktık artık, yeter yaşamak.
Yaptığım hataları değiştirmeye çalışırdım. Öyle yani.
Vallahi bilemedim şimdi. Ama işe girmeyi çok istiyordum. İşe girmek isterdim.
Hazırlıksız bir soru oldu. Yani ne değiştirirdim ki? Eşimi değiştirmezdim. Ee, kimi değiştirirdim? Bilemedim vallahi yani şu an öyle düşünmeden e, soru soruldu ya. E, yani bilemedim şu an.
Bisikletimi değiştirebilirdim ya. Başka e, hayatıma tanıdığım insanları değiştirmek isterdim.
Arkadaşlarını mı?
Evet. Çok değiştirmek istemezdim başka bir şey.
Herhalde memnunum. Şu an için hiçbir şey. Eşim, çocuklarım gayet mutluyum.
Sağlığımı değiştirdim ama o da elimde değil. İşte elimde ama değiştirdim. Başka ne değiştireceğiz? Yaşam düzenini düzgün bir şekilde değiştirmek lazım.
Hayatınızda değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Ortamın düzenini. Hiçbir şeyi. Hayatımdan memnunum kızım.
<laughs> Ben de hiçbir şey istemezdim kızım. Çok şükür Allah'ıma torunlarım, çocuklarım çok memnunum.
Hiçbir şey değiştirmezdim.
<laughs> Yo, çok mutluyum, çok şükür hiçbir şey değiştirmezdim. Yani.